Global konulara gelmeden önce bir konuda da üzüldüğümüzü belirtmek isteriz. O da bize bugün buraya geldiğimiz zaman bazı yabancı hakem, bazı demeyeyim de bünyelerinde bulunan yabancı hakemlerin iki pozisyonla ilgili, yani bir kornerde çıkan iki penaltı ile ilgili yazdıklarını gösterdiler. Tabii küçük dilimizi yuttuk, hayretlere düştük. Zira kol doğal pozisyonda yazıyor. Jayden Oosterwolde'nin de kendisini yere bıraktığı yazıyor. Federasyon başkanımız ve kurula, yönetim kurulundaki arkadaşların görüşünü tam böyle mi değil mi değerlendirecekler. Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu Türk futbolunu yönetmekte iflas etmiştir denmemesi son derece önemli. Çünkü mevcut başkanın başarısı Türk futbolunun başarısı demektir. Ve halen bulunduğumuz noktada yapmak istediği değişimi, değiştirmek istediği zihniyeti, kültürü, hali hazırdan sistemden ayırdığı insanlara baktığımız zaman bu niyeti görüyorum. Ama niyet yeterli değil. Kendisine de söyledim. Çünkü bir ekiple yola çıkıyorsunuz. Yola çıktığınız ekibinin güvenli olması gerekmektedir. Ve nedenli güvenli olup olmadıklarını elimdeki bilgilerle kendilerine aktardım. Ve dedim ki geçmişte de çok federasyon götürdüler. Yeri geldi kulüp başkanları götürdüler bu insanlar. Ve üzülerek görüyorum ki bu konu yeterince ciddiyetle ele alınmıyor. MHK Başkanımız hayatı boyunca yanılmıyorsam 6 Süper Lig maçı yönetmiş biri. VAR koordinatör yardımcımız hakemlik kariyerindeki performansı en kısa tarifle soru işareti. Kendisi bir kasinoda, kumarhanede görüldüğü için, ki kumarhaneye gitmek suç değildir. İnsan istediği zaman gidebilir. Onun üstüne basayım. Ama ben hakem olsam şekil olarak etik değerlendirme için yapmazdım. Ama herkesin vereceği karar. Fakat bizlerin bu işi deşifre etmesiyle kendinden savunma istenmiştir. Savunmasında vermeden hakemliği emekliye ayrılmıştır. Ve bir şekilde kendisine VAR direktör yardımcılığı verilmiştir. Bize göre VAR direktör olmadığı için kendi direktör ama içeride bize söylenen yabancı hakemlerden, eğitmenlerden biri VAR direktör dediler. Peki öyle olsun. Bu kişinin FIFA kokartlı hakem olmuştur. Başkanımıza da aktardım. Kendisi dil bilmemektedir. FIFA online dil sınavlarını bir kişiden yardım alarak geçmiştir. Koşu sınavlarını geçemediği için 23-24 sezonunda rapor almıştır. 24-25 sezonunda tekrar geri getirilmiştir. İki kere koşu testini geçemediği için bir kez daha hakemlikte klasman düşmesi gerekirken o işlem yapılmadan önce tez davranarak dilekçe verip VAR hakemliği istemiştir. Geçen seneyi VAR hakem olarak geçirmiştir. Bu kumarhane olayından sonra da VAR direktör yardımcısı yapılmıştır. Ne diyorum? Hakemlik performansı son derece averaj veya soru işareti olabilecek. FIFA dil testini, online testi birinin yardımıyla geçip dil konuşamayan, 3 VAR direktörü, ikisi yabancı, onlarla iletişim kuramayan, koşu testlerini geçemeyen bir insan şu an en önemli noktadadır. Dolayısıyla yüz milyonlarca euro yatırımların yapıldığı, milyonların takip ettiği, bize göre 6. kimine göre 7. 8. Avrupa'nın en büyük ligi hakemlik müessesesinin iki önemli kişisinden bahsediyoruz. Yaşar Kemal Uğurlu'yu bir nokta yere not ettim. Şimdi başkanımıza olsa şunu aktardım. Şunları aktarmaya çalıştım. Evrakta sahtecilikten tutun, sınav sorularının manipüle edilmesi, paylaşılmasını tutun, İstenen hakemlerin kayrılması, istenmeyen hakemlerin mobbing yapılması, müessesenin bir kültür haline geldiğini aktarmaya çalıştım. Devam ediyorum. Şunu da söyledim. Mevcut MHK Başkanı'nın internet bazlı, FaceTime görüntülü, telefon görüşmeleri vasıtasıyla hakemleri arayıp kendilerine şu başkanla görüştüm, bu başkanla görüştüm, maçta sıkıntı olmasın, etmesin gibi manipülatif söylemler içinde oldu. Söyledi hakemlere, basına çıkarsan sizden bilirim yahut da bütün HTS kayıtları elimizde, ben devlete yakınım, her adımınızı biliyorum diye baskı yapması kabul edilebilecek bir şey olmadığını söyledim. TFF katılır katılmaz, ciddiye alır, inceletir, inceletmez, onlara kalmış. Ama çok yazık olur bu niyetli bir federasyonun, bu niyetli bir MHK başkanı tarafından sıkıntıya uğraması, sekteye uğraması çok sıkıntı olur. Devam ediyoruz.
Kurum içinde belgelerle sahtecilik yapılması ve istenmeyen hakemleri bunun üzerinden görevden aldırılması, görevlerinden ayrılmasını sağlamak önemli bir konulardan başında gelmektedir. Biliyorsunuz geçen dönem iki kişi Merkez Hakem Kurulu'ndan ayrıldı. Biri Ahmet Şahin, biri de Yunus Yıldırım. Ne kadar federasyonumuz bunu böyle olduğunu düşünmese, kabul etmese de şu an hakemlik müessesesinde bu insanların çok büyük bir rolü, ağırlığı sistemde vardır. Başkan kabul etmemekle beraber ciddiye aldığını ve dibine kadar araştıracağını söyledi. Şimdi nasıl bir etkisi vardır? Bu arkadaşımız genelde TFF, işte Faal Hakemler Gözlemciler Derneği gibi dernek var biliyorsunuz. Oranın etkinliklerine sponsor olan, her etkinliğinde teşekkür alan, hakem atamalarında rol alan, MHK Başkanı'nın, MHK Kurulu'nun basında algı yaratabilmesi için basında şu an marka isimlerle bazı akçeli ilişkilere girmesi, sık Kıbrıs ziyaretleri, Makedonya ziyaretleri ve bu söz konusu derneğin başkanı üzerinden hakemleri manipüle etmesini, yönlendirmesini, geri geldiği zaman baskı kurmasını dilimiz döndüğü kadar anlattık. Bu derneğin başkanının ismi İstanbul Başkanı Ferdi Karadoruk Beyefendi. Bunu yakın takip etmenizi istiyorum. Çünkü biliyorsunuz bu derneğe mevcut federasyon bunu engellemeye çalışsa da, mecburiyeti ortadan kaldırsa da hakemlerin üye olmaları, 50 bin lira aidat ödemeleri beklenmektedir. Bugüne kadar ve bence hala devam ediyor. Buraya üye olmak istemeyenlerin maç atamalarında sıkıntılar yaşanır. Terfilerinde sıkıntılar yaşanır. Ve adeta buraya üye olmaya zorlanan bir dernek.
Hangi dernek demiştiniz başkanım?
TFF, Faal Hakemler Gözlemciler Derneği mi öyle? Gözlemciler Derneği. Ha?
Faal futbol hakemi
Faal Futbol Hakemleri Gözlemciler Derneği. Mesela bu sezon 9 hakem terfi etmiştir Süper Lig'e. Terfi eden hakemlerin 9'u da Sayın Ahmet Şahin'e yakın hakemlerdir. Bunu da yakından takip ediyoruz.
Bu dernek de çok enteresandır ki bugüne kadar hiçbir kulübe açıklama yapmamıştır. Sadece darp olaylarında açıklama yapmıştır. Darp olayı deyince Süper Lig'de yakın zamanda yaşananı düşünmeyin. İkinci, üçüncü liglerde sık sık yaşanan bir unsurdur bu. Oraya açıklama yaparlar. Ancak 9 Ekim 2024 yılında direkt Acun Ilıcalı'yı hedef alarak açıklama yapmışlardır. Maç atama sisteminin kesinlikle dijital olmadığı, tamamen manuel olduğu ve artık bu kandırmacanın bitmesi gerektiği federasyon başkanımıza ilettik ve şunu da ilettik. Ne dedim biraz evvel? Başka bazı hakemleri internet üzerinden arayıp baskı kuruluyor. Salı günü hakemler belirleniyor. Çarşamba akşamı hakemlere tebliğ ediliyor. Perşembe günü açıklanıyor. Ama dedik ki başkanımıza salı ile çarşamba arası salı günü belirlenen isimlerin sık sık değiştirildiğini, dolayısıyla bunun da bizde dışarıdan bir müdahale izlemi bıraktığını ve bunun incelenmesi gerektiğini kendisine aktardık. Diğer bir konu sınav soruları. Sınav soruları manipüle edilmektedir. Size ne dedim biraz evvel? Hakemlere HTS kayıtlarınız elinde ne yaptığınızı biliyoruz. Bu zihniyetin hangi düşüncenin uzantısı bir yaklaşım olduğunu Türkiye'de hepimiz yakın zamana kadar yaşayarak, bilerek, okuyarak gördük.